Herkese selamlar değerli arkadaşlar. Kripto Erdem kanalına hoş geldiniz. Bugün Bitcoin'in kısa vadesi, orta vadesi ve uzun vadesini değerlendireceğiz. Ve aynı şekilde haftalık kapanış nasıl geldi, neler olabilir bunu değerlendireceğiz. İlk önce arkadaşlar 4 saatlik grafikten başlayalım. 4 saatlik grafikte bizi ne bekliyor? Arkadaşlar kısa vadede bizim 96.276 seviyemiz var. Yükselişlerin devamı için bu noktayı kırmamız gerekiyor. MACD'ye baktığımız zaman MACD al vermiş. RSI bazında baktığımız zaman da RSI yükselen tepe yapmış. Bu yükselişlerin bir müddet gelebileceğini söylüyor. Ve arkadaşlar buraya baktığımızda bir pozitif uyumsuzluğumuz var. Yani dipler alçalırken RSI'da yükselen dipler yapmış olması bu pozitif uyumsuzluktur. Pozitif uyumsuzluk aynı zamanda yükselen tepeler yaptığı için 96.300'ün üstünde 4 saatlik kapanış yaptığı için bir müddet yukarı 97.000 98.000 seviyelerine doğru gidebilir. Şimdi arkadaşlar bizim asıl sorunumuz burada. Biliyoruz dün gece haftalık kapanış yaptı ve ilerleyen dönemlerde ne olabilir? Arkadaşlar hareketli ortalamaları inceleyelim. Arkadaşlar problem şu ki Bitcoin bu haftayı MA50 altında kapattı. Yani 100.800'ün altında kapattı. 100.800'ün altında kapattı. Bundan sonra ne olabilir? Bizim diğer ortalamamız olan MA100'e kadar geri çekilebilir. Bu da 85.600 dolar civarı gösteriyor. Peki bu nasıl olabilir? İlk önce arkadaşlar 100.800 altında kapattı ya. Buna bir retest hareketi yapabilir. Bu hafta veya ilerleyen haftalarda bilemeyiz. Belki buradan bir 100.000 ilerleyişi yapabiliriz. 100.000 ilerleyişinden sonra retest tamamlandığında 85.000 dolarlara kadar çekilme ihtimali bulunmakta. Biz burada haftalıkta RSI'ye baktığımız zaman 44 seviyesinin altında kırdığımızı görüyoruz arkadaşlar. Daha önce 43-44 seviyelerinde her zaman tutunmuş ve yön yukarıya doğru gitmiş. Ama bu hafta hem 44'ün altında kapattık hem 100.800'ün altında kapattık. Aynı şekilde de MACD sat vermeye devam ediyor. Burada RSI tekrar 44'e bir retest yaparsa ve aynı zamanda burada bir 100.000'e retest yaparsa tekrardan 85.000 86.000 dolarlara düşme ihtimali bulunmakta. Ve arkadaşlar size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bitcoin'in CME vadeli grafiğini göstermek istiyorum. Vadelilerde Bitcoin'de arkadaşlar 92.000 bölgesinde bir gap boşluğu bulunmakta. Bitcoin bu boşluğu mutlaka doldurmak isteyecektir. Bu boşluğu doldurduğu zaman belki doldurduktan sonra tekrar yön yukarıya olabilir. Ama haftalık grafikte belirttiğim gibi bazı tehlikeler olduğundan dolayı Buradan 100 bine doğru gidip 100.800'e doğru gidip tekrardan 85 binlere doğru gelebilir. Ve korku ve açgözlülük seviyesi şu an 14'lü seviyelerde, dip dediğimiz bölgelerde olabilir. Ama arkadaşlar buradan düşecek mi? Nereye kadar yükselebilecek? Ben dediğim gibi 100.500 seviyelerine doğru yükselip tekrardan yönü aşağı doğru çevireceğini düşünüyorum. Bundan sonra arkadaşlar bir de likidasyon haritasını inceleyelim. Arkadaşlar likidasyon haritasında aşağılarda 91.000 seviyelerine belki bir geri dönüş olur. Bunda zaten vadeli grafiğinde aynı hedefi gösteriyor. Buralardan son pozisyonları alıp yukarıya doğru likiditeleri toplayabilir. Ama nereye kadar gidebilir bunu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Bugünkü kripto analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdilik 100.000 seviyesini, 100.000, 101.000 seviyesini bekleyeceğiz. Ondan sonra 85.000'e geliyor mu bunu inceleyeceğiz. Peki arkadaşlar, sizce Bitcoin ilerleyen dönemlerde nerelerde olacak? Bunu yorumlarda belirtin. Ve arkadaşlar daha fazla kripto içeriği çekmem için takipte kalın.